Gitme turnam gitme, nereden gelirsin?
Talat Bulut 80'li yılların esmer, karizmatik jönü, döneminin en iyi filmlerinin favori aktörüydü. Az ama kaliteli yapımlarda yer aldı. Seneler sonra Yeşilçam'ın o eski tüm yüzleri sahneden çekilse de Talat Bulut bembeyaz olan saçlarıyla ekranlarda boy göstermeye devam etti. Ancak yüz kızartan bir suçlama az kalsın 40 yıllık bir efsanenin sonu oluyordu.
Ey tüm magazinciler, sosyal medyadaki magazin sayfaları, klavye delikanlıları, troller, beni iyi dinleyin. Kurduğunuz her gereksiz cümle arasına adımı yazmaktan vazgeçin.
23 Mart 1956'da Kars Sarıkamış'ta doğdu. Babası demiryolunda memurdu. 10 kardeşin en küçüğüydü.
Babamın görevi şuydu, her gün 50 kilometre yürüyordu. Yürüdüğünde rayların vidalarını kontrol ediyordu. Gevşemişse sıkıştırıyor. Rayların altında boşluk varsa onlara çözüm üreten bir adamdı.
Ancak yoksulluk ve zorlu şartlar nedeniyle kardeşlerin hepsi hayatta kalamadı. Aile büyük trajediler yaşadı. Annesi tezek almaya gittiği ahırda doğum yaptı, ikiz kardeşleri ölü doğdu.
Yorganın altına düşmüşler, kaldırıyor. İkisi de nefes alamadığı için ölüyor. Yani 10 kardeşin en küçüğü. Ben 5 kardeşle büyüdüm. Şu anda 3 kardeş kaldık.
Babası Medet Bulut'un 4 yılda bir tayini çıkıyordu. Sarıkamış'tan Erzurum'a, oradan Samsun'a gittiler. Her yeni yer yeni bir başlangıç demekti.
Ev bulamamıştık Samsun'da. 20 gün istasyonda vagonun içinde yaşamıştık.
İzmir'den sonraki durakları Ankara'ydı. Liseyi başkentte okudu. Orada gördüğü tiyatro kursu afişiyle hayatı değişti. Girdiği kursta birinci oldu. Talat Bulut, Hacettepe Elektronik Mühendisliği bölümünü kazandı ancak gönlü tiyatrodan yanaydı. İkinci sınıfta okulu bıraktı. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun kadrosuna dahil oldu.
Türkan Şoray oyunu izlemeye gelmiş.
1976'dan 1979'a kadar çok sayıda oyunda yer aldı Talat Bulut. Yıllardır tiyatroda olmasına ve sinemanın tüm albenisine rağmen aklında filmlerde oynamak yoktu. Ta ki 1979'da İstanbul'daki bir turne sırasında Türkan Şoray'ın onu sahnede izlemesine kadar.
Otelde nasıl bağırıyorum? Türkan Şoray beni izlemeye gelmiş.
Talat Bulut'u çok beğenen Türkan Şoray, ona Hazal filminde beraber kamera karşısına geçmeyi teklif etti. Böyle bir teklifin Türkan Sultan'dan gelmesi Talat Bulut'u havalara uçurdu.
Yapımcı dizime vurdu. Türkan Şoray çok beğendi, seninle çalışmak istiyor diye.
Talat Bulut iki filmden sonra yine Yılanı Öldürseler yapımıyla Türkan Şoray'la oynadı. Bunu Çayda Çıra, Hakan Balamir ve Müjde Ar'la başrolü paylaştığı Göl, Hakkari'de Bir Mevsim filmi izledi. Sonra Ağrı'da Tarık Akan'la Hülya Koçyiğit'le birlikte kamera karşısına geçtiği Derman filmi geldi.
Ağrı'nın -35 derece karlı koşullarında inanılmaz bir projenin içinde var oldum.
Proje ve senaryo kaliteli ancak çekimler çok zordu. Ağrı'nın -40 derece soğuğunda çekilen Derman filminde 45 gün boyunca yıkanmadığını seneler sonra itiraf edecekti.
İnşaat halindeki bir bina bize otel olarak sunulmuştu. Odalarımızda su bile yoktu. Hamama gitmek de mümkün değil. Bu yüzden 45 gün yıkanamamıştım. Öğlenleri yemek olarak ekmek arası helva ya da domates, peynir yiyorduk. Hiç kimse koşullara itiraz etmiyordu. Çünkü amaç iyi bir film yapmaktı.
Talat Bulut Yeşilçam'a geç girse de şanslıydı. Önüne konulan senaryolar dönemin en iyi filmleriydi. Karanfilli Naciye, Kurbağalar, Kuyucaklı Yusuf, Su, Her Şeye Rağmen o yapımlardan sadece birkaçıydı.
Bu akşam bütün meyhanelerini dolaştım İstanbul'un. Seni aradım kadehlerdeki dudak izlerinde.
Yeşilçam'ın bittiği 1990'larda Talat Bulut filmlerde oynamaya devam etti. 1994'te çekilen Manisa Tarzanı o yapımlardan biriydi. Senaryo gereği sürekli yarı çıplak halde dağ taş geziyordu. Bu yüzden soğuk aldı, zatürreye yakalandı. Ölümden döndü.
Ben buradan morarmaya başladım yağmur sahnesi çekilirken. Beni 2 saatte indiriyorlar hastaneye. 3 gün acilde yattım.
Oyunculuğun yanı sıra tekstil gibi ticari işlerle de uğraşan Talat Bulut, 1987'de ünlü oyuncu Kerim Afşar ve Esin Afşar'ın kızı Pınar Afşar'la evlendi. 1996'da kızı Hazal dünyaya geldi. Çift 3 kez evlenip boşandı.
Hey arkadaşlar, bakın kim geldi. <laughs> Canım kızım geldi. Oh.
2000'lerde de oyunculuk serüvenine devam etti Talat Bulut. Abuzer Kadayıf, Meleklerin Evi, Mutluluk gibi filmlerin yanı sıra bazıları komedi çok sayıda dizide de oynadı. Yeni kuşak oyunculara eşlik etmeye devam etti.
Yeşilçam'da bir üslup ve yaratıcılık vardı. Türkiye'deki insanı anlatan samimiyet vardı. Bu yüzden de çok seviliyordu. Aynı sevgiyi Yeşilçam oyuncularının üzerinde de görebiliyorduk. Ben de onlardan biriydim. Saçlarım beyazlayınca bu adam yaşlandı dediler. Ama bugün ekranda ne kadar karizmatik olduğum konuşuluyor. Bir başrol oyuncusu olarak Yeşilçam'ı temsil eden son kuşağım. Ve herkes şunu bilmeli ki Yeşilçam'ın televizyona emanet ettiği tek yadigar benim. Ölünceye kadar da bunu sürdüreceğim.
Adam gibi adam olana, saygılı olana canım feda. Olmayana da güle güle.
Yeşilçam'daki rollerinin aksine son yıllarda sosyal medyada paylaştığı dans videolarıyla da dikkat çeken Talat Bulut, yaşına göre davranmadığı eleştirilerine "Orası benim özel alanım, istediğim gibi yaşıyorum" sözleriyle cevap veriyordu.
Oo! Ay sorun ne abi, sorun. Çekme.
Nerede lan benim adamlarım?
Seslendirme çalışmaları da yapan Talat Bulut, 2018 yılında rol aldığı Yasak Elma dizisinde hayatının şokunu yaşadı. Kostüm sorumlusu kadın onu tacizle suçladı. Mahkemeye yansıyan olayın gerçekliği daha kanıtlanmadan suçlama bir linç kampanyasına dönüştü. 56 yapımcı ve yönetmen Talat Bulut'a artık film ve dizilerinde yer vermeyecekleri açıklamasını yaptı. Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filminde bir öğretmeni canlandıran Talat Bulut, ikinci filmin kadrosundan bu yüzden çıkarıldı.
Ey tüm magazinciler, sosyal medyadaki magazin sayfaları, klavye delikanlıları, troller, beni iyi dinleyin. Benimle uğraşmayın artık. Yeter.
Seneler önce Melekler Evi filminde beraber oynadığı ve oyuncu değil magazin figürü dediği için kavgalı olduğu Hande Ataizi'ni de yine olayın içine çeken haberler yapıldı.
Kadın ortaya çıkıyor, 19 yıl önce ben böyle bir iftirada bulunmadım diyor Talat Bulut'la ilgili. Onu gazeteciler uydurdu diyor. Peki hey sizler, neden o kadına sormuyorsunuz 19 yıldır bununla besleniyorsunuz? Madem yalan haberde niye bu kadar beklediniz? Niçin beklediniz? Sorgulasanıza.
Bu suçlama nedeniyle zor günler geçiren Talat Bulut'a mahkemeden iyi haber geldi. Savcı taciz suçlamasına takipsizlik verdi.
Mahkemeye gittiler. Mahkeme savcının aldığı kararın kesin doğru olduğu kararını verdi.
Savcılık kararı zor günler geçiren Talat Bulut'u rahatlattı. Linç kampanyasından kurtardı. Bu sebeple yeniden dizilerde yer almaya başladı.
Efendim iyi pazarlar. Bir pazar günü yine birlikteyiz. Bugün de kanalıma hoş geldiniz.
Derman, Her Şeye Rağmen, Melekler Evi, Manisa Tarzanı ve Abuzer Kadayıf filmiyle birçok festivalde en iyi erkek ve yardımcı erkek oyuncu ödülü alan Talat Bulut, Yeşilçam'ın son dönem en kaliteli filmlerinde oynadı. Son jönlerinden biri oldu. Taciz suçlamasıyla zor günler geçirse de aklandıktan sonra kaldığı yerden oyunculuk serüvenine devam ediyor.
Gitme turnam gitme, nereden gelirsin? Nereden gelirsin? Sen nazlı canana benzersin turnam.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.